Unutmayacağız. Çağatay.
Seni gerçekten unutmayacağız Çağatay.
Şu an mutluyum. Yani mutluyum, gerçekten mutluyum.
Ben inanamıyorum dedin demin bana.
İnanmıyorum, şaka gibi yani. Şaka. Şaka olmalı yani. Ama değil. Gidiyoruz da şaka gibi.
Keşke şaka olsaydı. Sizleri seçerken bazen jüri üyelerimiz şaka yaptı. Ama artık bu işin şakası yok. Maalesef, maalesef, maalesef.
Herkese çok teşekkür ederim. Jüri üyelerine, size, STR'ye, Show TV'ye, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
En çok kimden ayrılmak seni üzecek şimdi?
Hepsine inanılmaz alıştım. Hepsine.
Erdinç dedi ki keşke Çağatay içeride olmasaydı dedi. O seni, siz ilk geldiğiniz günden beri hep berabersiniz. O da arkadaşısınız.
Yolu hepsine açık olsun. Başka bir şey. Hepsine başarılar diliyorum.
Lütfen müziğe küsme. Popstar olma hayalini bırakma. Şimdilik buraya kadar. Bize o güzel yorumunla bir parça daha söylemeni istiyoruz senden. Ama ilk önce seni sahneye alacağız. Seni hiç unutmayacağız şarkının sözleri gibi. Alkışlarınızla Çağatay.
Çağatay geliyor. Çağatay, yüzündeki o gülümsemeyle daha da çok gözlerimizi doldurdun. Sanki nefesin kesiliyor ama yüzündeki gülümseme hiç eksilmedi.
İçim kan ağlasa da her zaman benim suratım böyle.
Harikasın. Arkadaşlarına yolları açık olsun dedin. Senin yolun açık. Bunu biliyorsun değil mi? Her şeyden önce ilk 12 içindeydin, unutma. Jüri üyelerimiz orada. Onlara söylemek istediklerin, onların sana söylemek istedikleri muhakkak vardır. Senin söylemek istediklerin?
Hepinize teşekkür ediyorum. Beni 12'ye seçtiğiniz için. Tabii ki eksiklerim var ki buradayım. 60 kişiye seçildiğim zaman Bana bir şaka yapmıştınız, hatırlıyor musunuz? Olmadı diye. Ben de şaka olmalı demiştim. Ve demek ki bir eksiğim var. Söyler misiniz demiştim ve bunu sizden öğrenmek istiyorum ben. Hepiniz çok büyük insanlarsınız.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Eksiklerimi öğrenmek istiyorum. Onların üzerine çalışacağım.
Bizler hepimiz profesyoneliz ve burada bir görev aşkına burada oturuyoruz jüri üyesi olarak. Bizler ufacık hataları da tolere edebilme özelliğine sahip insanlarız. Çünkü başka bir ruha aitiz, başka bir ruh taşıyoruz. Ama bu bir halk oylaması, ne yazık ki halka saygı duymak zorundayız. Çünkü biz sizi buraya kadar getirdik. Buradan sonrası artık halka aitti. Demek ki onlara göre eksik olan bir şeyler vardı. Bana kalsa ben kendi adıma seni tolere edebilirdim. Çünkü her şeyden önce sahneye yakışıyorsun ve iyi şarkı söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
Sadece yanlış bir şarkı seçimi belki seni zorlamış ve buraya getirmiş olabilir. Ben şahsım adına çok üzgünüm ve üzüldüm.
Teşekkür ederim.
İbrahim Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi ben sevgili kardeşim için bir de bahse girdim. Ben eksikleri var demiştim. Ve ona yazık mı ederiz diye düşündüm. Yani alıp götürürsek 12'de elenmesi daha kötü diye söylemiştim. Nedir kızımızın adı?
Aynur.
Sizin ekipte Osmantan Aynur diye bir hanım var. Show TV'den midir bilmiyorum.
Show TV.
Burada şimdi kendisi. Ben dedim bu çocuk bak alıp götürüyoruz. Bunun kazanması mümkün değil. Mutlak çalışması gerekiyor. Eksikleri var, tamamlanması gerekiyor. Hayır olur mu dedi. Bütün kızlar dedi ona dedi şey yapacak dedi. Sesi de çok iyi, çok doğru okuyor. Ben kızlar bakabilir, kızlar sevebilir ama bana göre doğru okumuyor, eksikleri var dedim. Peki dedim ne istiyor, ne yapalım dedim. Ben ilk haftada gidecek dedim. O gitmeyecek dedi. Peki ben gidiyor diyorum, sen gitmiyor diyorsun. Giderse ne yapacaksın? Ben dedi saçlarımı kazıyacağım. Ben de bıyıklarımı keseceğim dedim. Ben bıyıkları kurtardım ama sevgili kardeşimizi kurtaramadım. O güzel kızımız verdiği sözünde dursun ve saçlarını kessin. Kazıtsın saçlarını. Ama söylüyorum, buradan gitmek ölüm değil. Yani burada insan kendinde bir şeyi görüyor, bir eksiği görüyor bana göre. Ama ben istemedim senin buraya gelmeni. Niye diye sorarsan. Çünkü bak şimdi buradan gitmek daha zor ve bizi de çok üzdün. Gerçekten ben çok da duygulandım ve hiç sevmediğim de bir yerdeyim. Onu da söyleyeyim. Ben dayanamam çünkü böyle şeylere.
Ama ne yazık ki gidiyorsun. Saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Garo Bey, sizden de alabilir miyiz?
Huysuz virjin var, ben saygısızlık edemem.
Ben bu olayın üzüntüsünü bugün biraz hafif atlattım. Şov yaptığım için, jüri üyesi olmadığım için. Ama daha daha da üzüntü çekeceğimi, çok daha üzüleceğim salı günlerinin olacağını biliyorum. Daha fazla konuşamıyorum. Beni affedin lütfen.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Garo Mafyan.
Bu işe başlarken bir takım şeyleri göze almak lazım. Belki de Çağatay bu hafta değil, 3 hafta kala gidebilirdi. Çocuklarımızın hepsi birer hafta arayla gidecek. Biz baştan bir şey söyledik, çocuklarımızla iftihar ediyoruz. Bu fikrimiz hiçbir zaman değişmeyecek. Onların çok iyi olacaklarını zaten biz biliyoruz. Çağatay'la konuştuk. Çağatay bir orkestranın bas gitaristi, değil mi?
Solist ve bas gitaristi.
Solist bas gitaristi. Enstrüman çalmanın bir avantajı var, bir dezavantajı var. Enstrümanla bütünleşen insanlar, enstrümansız galiba kendilerini çıplak hissediyorlar. Sahnenin önünde olan insan çok daha değişik. Sahne arkasında enstrümanı çalan, sahne arkasındayken sahne içindeki bir insanın yapısı da çok değişik. Galiba, bana kalırsa tabii, daha önünde çok uzun yıllar var ve çok başarılı olacağın ismimiz gibi aşikar, onu hepimiz biliyoruz. Ve keyif alacağımızı da bilmeni isteriz. Birazcık öndeki insan olursan çok gelişecek. Sakın bas gitarını bırakma yalnız. Önce öndeki insan olursan. Çünkü bence grup çok güzel bir şey. Mensubu olduğum İstanbul Gelişim'de her zaman onur duydum ve gurur duyuyorum. Beraber çalmanın keyfini hayatta bana hiçbir şey veremeyecektir. Sen de arkadaşlarına mutlaka gurur duyuyorsun. Arkadaşların da seninle gurur duyuyor. Fakat öndeki insan olmaya çalış. O da çok değişik bir anlayış. Ama asla bas gitarından vazgeçme. Çok iyisin.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.